Şimdi siz Ahıska sürgününü şahit olmuş, yakından bunun acısını çekmiş insanlardan birisiniz. Buna dair bir hikayeniz var mı?
Ahıska sürgünü dünya tarihinde en utanç verici bir olaydır diye söyleyeyim. Ve en acı olaylardan biridir. Sürgün esnasında bin dokuz yüz kırk dört yılında benim ailem tabii ki sürgüne tabi tutuldu ve babam iki yaşındaydı. Ama Ahıskalılar ataerkil bir aile yapısına sahiptir ve benim babam altı çocuklu bir ailenin en ufak erkek evladıydı. Ahıskalılarda öyle bir gelenek var. Anne baba en ufak erkek evladıyla kalır. O yüzden de biz geniş bir aileyiz ve benim dedem, nenem bizimle yaşadı beraber. Ve bu sürgünü özellikle Türkiye'nin dışında kalmak, bu sürgünü yaşayan acısını ben hep onlardan dinledim. Hatta bazı dedemin şeylerini kayıt altına almıştık, yazılanları, ama hafızamda çok çok daha güçlüdür. Sürgün İkinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz kırk dört yılında on dört Kasım'a on beş Kasım'a başlayan gecede gerçekleşiyor. O zamana kadar bin dokuz yüz yirmi birden kırk dörde kadar Ahıskalı hiçbir erkek askere dahi alınmazken İkinci Savaş, İkinci Dünya Savaşı başladığında Ahıska'daki silah tutan ne kadar erkek varsa hepsi cepheye götürülüyor. Geri kalan yaşlılar, kadınlar ve çocuklar enteresan bir şekilde demir yolu inşaatında yer alıyorlar. Hatta sonradan benim nenem, Allah rahmet eylesin, Leyla abam hep anlatırdı. Biz diyordu ki bizi bilinmezliğe götüren yolu kendi ellerimizle yaptık. Bu ellerimiz kırılaydı da hiç yapmayaydık der. Ama askerlerin silah altında zorla yaptırılan bir şeydi. Ve düşünün ki iki yüz yirmi köy Ahıska bölgesinde o dönem ve birdenbire gece yarısı bütün köyleri aynı anda askerler basıyor ve iki saat içerisinde hepsini dışarıda köy meydanlarında toplamasını emrediyorlar. İki saat içerisinde insanlar ne alabilir? Yanına bırakın giyeceği, doğru düzgün yiyecek bile almamışlardır. Ondan sonra işte arabalara doldurulup inşaat ettikleri tren istasyonuna götürülüyorlar. Orada hayvan taşıyan vagonlara dolduruluyor insanlar ve bildiğiniz balık istifi denir ya, aynen o şekilde. Soğuk, aç, çaresiz, nereye götürüldüğünü bilmeyen insanlar bu şekilde iki hafta tren yolculuğu sürüyor. Bu tren yolculuğu sırasında ölenler, aklını kaybedenler, birbirini kaybeden çok insan vardır. Benim dedem çocuklarıyla yapıyor, aynı vagona düşüyor. O zaman en küçük halam, biz halaya Bibi deriz. Bibim altı aylık. Düşünün, daha emzirilen çocuk. Ha, yolda yemek yok, ısıtıcı bir şey yok. Hatta ve hatta öyle oluyor ki daha tam bu şeye gelmeden bu vagonları birkaç gün Hazar Denizi üzerine bekletiyorlar denize dökmek için. Bu insanlık Yani burada dram kelimesi çok hafif kalıyor, biliyor musunuz? Bunları ifade etmek, ben bilmiyorum yani bu kötülüğü, bu acıyı ifade etmek ne gerekiyor? Bu yaşanan o kadar büyük acıdır ki biz bunu devamlı hafızalarda canlı ve diri tutmalıyız. Türklerin uğradığı haksızlıkları diz boyutur. Ama maalesef ki ne dünya kamuoyu, hatta onu da bırakın bizim Türk toplumu bile bunları yeterince bilmiyor. Sonra ne oluyorsa bu denize dökme kararından vazgeçiliyor. Ha tabii ki bu sürgünün mimarı dönemin Sovyetler Birliği'nin başında olan Gürcü e, Yahudisi Joseph Stalin ve onun yardımcısı Lavrenti Beria. O da nedir? Burada tabii ki farklı bir şey çıkıyor. Onu sonra açıklayacağım. Farklı bir sebepleri var bu sürgünün. Sürgün esnasında mesela şey oluyor. Çocuklar ağlıyor. Ölenler oluyor. Ne oluyor? Bazı istasyonlarında trenler duruyor. Askerler giriyor. Ölüleri dışarıya atıyorlar. Ne mezarlıkları var, ne yad edilen yerleri var. Bilmiyorsun ki nereden geçiyorlardı. Karların içine atıyorlar. Hayvanlara yem oluyor. Çocuklar, ağlayan çocukları canlı canlı dışarıya atıyorlar. Hatta nenem anlatırdı, biliyor musunuz onu şimdi. Ben biraz farklı duygulara giriyorum da o yüzden hani kusura bakmayın diyeyim dinleyicilere. Vagonlarda e, hamile bayanlar oluyor. Tabii herkes balık istifi dedim ya, yaşlı amcalar da var. Doğum yaklaşıyor. Kimse bir şey anlamasın diye soğuktan şeyden çok fazla çatlayan hamile bayan olmuş. Çünkü büyükleri olduğu için ses de çıkaramıyorlar. Hatta ve hatta affedersiniz tuvalet ihtiyacını gideremiyorlar. O bu şekilde sadece soğuk ve açlık değil. Bu şekilde ölenler özellikle genç bayanlar olmuştur. Bizde şey derler, yeni gelinler, taze gelinler. Bu şekilde hayatını kaybeden olmuştur. Ondan sonra insanlar bunları da Ruslar hani yapabilen tabii ki. Askerler dışarıya atıp da hayvana, kurda kuşa yem etmesin diye işte orada ne varsa kıyafetlere şey sarıp cesetlerini saklıyorlar ta ki bulana kadar. Benim küçük halam, bibim altı aylık tabii çocuk. Nenemin o esnada şeylerinden süt kesiliyor. Stresten, sıkıntıdan, endişeden. Ağlamasın diye böyle ağızkalı yaşlı hanımların başörtünün altına taktığı beyaz bir tülbent gibi bir şey vardır. Biz ona leçek deriz. Leçeğini tükürüğüyle herkes sırayla ıslatıyor. Bebeğin ağzına veriyorlar ki ağlamasın da askerler elinden alıp atmasınlar. Gerçekten de büyük bir acılarla ve trajedilerle süren bir yolculuktur. Geldikleri yerde zaten getiriyor Türkistan bölgesine, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan'a hepsini dağınık bir şekilde getirdikleri istasyonda ortalıkta bırakıyorlar o kadar. Benim ailem Kazakistan Almatı bölgesinde bırakılmıştı. Oradaki yerli insanlar da kimin geldiğini, ne amaçla geldiğini, niye geldiğini bilmiyorlar. Tabii ki de tepkiyle karşılıyorlar. Temkinli davranıyorlar. Yani yolculukta ölenler, sonradan geldiği yerlerde de çok ölenler olmuştur. Yiyecek yok çünkü.
Ülkede zaten yiyecek sıkıntısı çekiliyor savaş dönemi. Ondan sonra mesela benim ailemi böyle bozkırın ortasında bir köyün kenarında bırakıyorlar. Tabii orada çocuklar açlıktan ağlamaya başlıyor. Yakınlarda bir Kazak ailesi, Kazak Türkleri. Onların da bebekleri varmış. Hatta evin erkekleri de savaştaymış. Onlar geliyor, bakıyorlar ama tabii ki hemen de kucak açmıyorlar. Onun endişeleniyorlar. Ama sonradan yine bebek ağlamalarına, kadınların yalvarmalarına. Çünkü bir de başka diğer bir engel, dil bilmiyorlar. Ahıskalılar Türkçeden başka bir dil bilmiyorlardı. Rusça bilmiyorlar. Ve bilen varsa da çok az kişiydi. O yüzden gittikleri bölgede insanlarla nasıl konuşacaklarını bilmiyorlar. Ama sonraki tabii ki yani özellikle de annelik ne dil ne bir şey gerektirmiyor ya. Orada bebeklere acıyıp da içeriye alıp da kendi evinin bir odasını veriyorlar. Öylece hayatta kalıyorlar. Bu sürüldükten sonra Ahıskalılar Stalin'in ölümüne kadar, Stalin'in ölümünden sonra bin dokuz yüz elli altıya kadar bulundukları köyün dışına çıkma yasağı vardı. Mesela sürüldüler değil mi? Dağıtıldılar biçimsiz bir şekilde. Aileler parçalandı. Kim nerededir? Baba oğlu kaybetti, oğul anneyi kaybetti, kardeş kardeşi kaybetti, eşler birbirini kaybetti, bilmiyorlar. Ta ki ve bulundukları bölgeye çıkış yasağı vardı ve doğrudan bu vatana ihanet yargılanıyordu ve aynı orada yargısız infaza tabiydi. Düşünün. elli altıdaki Stalin ölümünden sonra iktidara Sovyetler'de Nikita Hruşçov geliyor. Biraz daha ılımlı bir politika sürdürüyor ve orada özel iskanla kendi bulundukları bölgelerin dışına çıkma hakkı tanınıyor. Ondan sonra aileler birleşiyor, akrabalar birbirini buluyor.
Hocam çok acı hikayeler. Yani daha fazlası da vardır diye düşünüyorum. Ama tabii ki inşallah Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın dedikten sonra şunu soracağım size. Biraz azıcık girdiniz muhabbete ama tam manasıyla konuşalım. Ahıskalılar vatansız mıdır hocam?
Ahıskalılar burada aslında çok şeye bağlıdır. Mesela her kişinin algısına bağlıdır. Aslında vatansız değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü Ahıska demek Türkiye demektir. Biz bölgeyi tamam talihsiz olabilir, öyle düşünüyorum. O dönemin şartları onu gerektiriyordu. Yani o sınır, demarkasyon hattı yanlış çizildi, o kadar. Onun dışında ben Ahıskaların vatansız olduğunu düşünmüyorum. Bir tek ne vardır? Fark. Ha, Türkiye'de isteyen Ahıskalı zaten Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de yaşıyor. Biliyorsunuz bir oturma izniyle de şey yok, sıkıntı yok. Vatandaşlıkla da sıkıntı yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti istisnai vatandaşlık hakkı tanıdı Ahıskalılara. Bizim derdimiz doğ atalarımızın doğduğu topraklara geri dönememektir. Ahıskalar vatansız değildir. Dönememe, ben şöyle düşünüyorum. Şu anda o süreç var ya, dönemiyoruz. Biz bu hasreti Türkiye içeri, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde gideriyoruz.
Bu soruyu şundan dolayı sordum hocam. Araştırdığım ve bildiğim kadarıyla bu Kafkasya halklarından sürülenler herkes memleketine geri döndü.
Hı hı. Geri döndü. Evet.
İşte pasaportlarını aldılar, vatandaşlıklarını aldılar vesaire.
Evet.
Tek Ahıskalıların bu konu hakkında bir mağduriyeti var diye bildiğim için bu soruyu o şekilde sordum.
Evet. Burada, evet. Evet, burada çünkü Gürcistan devletinin tutumu pek de kabul edilecek bir tutum değil. Avrupa Konseyi'nden, Avrupa Parlamentosu'ndan, İnsan Hakları Mahkemesi'nden bütün bu olumlu kararlar çıktı. Ahıskaların geri dönüş hakkı tanındı. Ancak Gürcistan devleti bunları kabul etse de bu şeyleri, kararları uygulamaya konmuyor. Uygulamak isteyenlere de zorluk çıkarıyor. Bu zorluk nedir? Şimdi bakın, Gürcistan devleti zaten Gürcü nüfusudur, değil mi çoğunluğa? Bunlar Ortodokstur ve Gürcü halk olarak Gürcüler dinine düşkündür. Ahıskalılar geri döndüğünde Ahıska bölgesine geri dönmek istiyor. Yoksa ben niye döneyim? Zaten Türk, tabii ben Türkiye'yi o zaman tercih ederim.
Herhangi bir yerde yaşamak için.
Benim memleketim, vatanım burası sayılır. Ama o hakkı tanınmıyor. Bir kere Ahıska bölgesi dışında diyor. Bir de Gürcü şovinistlerin ortaya sunduğu hiç aslı olmayan tezleri var ki o da şudur: Ahıskalılar zamanında çok eskilerde Gürcüydü, zorla, burada Osmanlı Devleti'ni kastediyor, silah zoruyla Türkleşmiş ve Müslümanlaştırılmış bir topluluk olarak görüyor ve bunu kabul etme şartı koyuyor. Bu gayri resmidir, fiilen dolaylı bir şey ama bunu getiriyor. Burada asıl şey bence, asıl unsur Gürcü Kilisesi'dir. Çünkü Ahıskalılar geri döndüğünde asıl nüfustan daha fazla Müslüman olacak o ülkede.
Ne kadar bir nüfustan bahsediyoruz hocam?
Dünyanın her yerinden topladığınızda buna e, Türkistan Cumhuriyetleri dahil, Türkiye Cumhuriyeti dahil, Amerika ve Avrupa'da böyle peyderpey ufak dağınık Rusya Federasyonu dahil.
Çok büyük bir büyük şehir oluyor aslında ya. Büyük şehir.
Tabii tabii. Ahıskalılar çok çoğu şeyli, büyük, geniş bir ailelerdir. En az üç dört çocuk olur her ailede. Ve biliyor musunuz, kendini korumuş olduğu için aslında Gürcüler için asılsız bir yere tehlike olarak görüyorlar. Aslında biz hiç de tehlike değiliz. Bütün Ahıskalılar Gürcistan'ın bütünlüğünden yanadır. Ahılkelek bölgesi Ahıska'nın bir bölgesi, şu an Cevaheti diye biliniyor, değil mi? Ahıskalı sürdükten sonra zaten oraya Sovyetler Gürcülerden ziyade Ermeni nüfusunu daha çok yerleştiriyorlar. Cevaheti bölgesinde şu anda yüzde doksan dokuz Ermeni nüfusu.
Yani şeye de bırakmıyor. Gürcülere de bırakmıyor.
Evet, Türkiye ile sınırda Ermenileri koyuyor. Niye? Çünkü Maşadır çok kolay yönetiyor. Ermeniler orada ne yapıyor? Sovyetler dağıldıktan sonra bakın Sovyetlerin nerede askeri üssü varsa hepsini yüzde yüz her şeyin, özellikle silahlarını toplayıp terk ettiler. Cevaheti'de Sovyetler üsleri silahlarını bırakıp gittiler. Niye? İleride lazım olacak, değil mi? Dedim ya, Türk toprakları üzerinde hala amelleri canlıdır. O yüzden onları kullanacak. Tabii ki de o bölgede Türkleri istemeyecek. Ama Türkiye'nin bu konuda çok çok daha dikkatli davranması lazım. Ben bir Ahıskalı olarak Türkiye'nin bu konuda yeterince ilgi göstermediğini düşünüyorum. Çünkü ileride bu Cevaheti bölgesi sadece Ahıskalılara değil, Türkiye Cumhuriyeti için dahi büyük bir tehlike oluşturulacak konumdadır. Neden diyorsunuz? Bence Cevaheti yakın bir tarih şeyde gelecekte ikinci Karabağ olma potansiyeli yüksek olan bir bölgedir. Düşünün ki Cevaheti Gürcistan içerisinde Ahıska bölgesi kadim Türk yurdu ama Ermenistan, Suni Ermenistan devletinde Cevaheti'den sorumlu bakan var. Bu ne demek?
Bir ayırma politikası aslında.
Kesinlikle.
Hocam peki şöyle diyelim ki bu konu gündeme geldi.
Evet.
İstenilen şartlar sağlandı. Vatandaşlık hakkı veya ne bileyim sadece o bölgede vatandaşlık hakkı vesaire.
Evet.
Sizce Ahıskalar döner mi?
Kesinlikle. En az nüfusun yüzde doksanı döner. Çünkü Ahıskalılarda o dedim ya kimlik bilinci ve vatan bilinci çok yüksektir.
Herkesin yeri falan belli mi peki? Onu da soracaktım size.
Tabii tabii herkes biliyor hangi köyden gel.
Mesela ne bileyim evi, köyü bilmem neyi.
Tabii tabii herkes biliyor hangi köydendir ve nerede onun ataları yaşamış, doğmuş. Şu an siz sokakta hangi Ahıskalı'ya nerelisin dediğinde hemen söyler. Kaç yaşında olursa olsun.
Bir ben, bir ben bilmiyorum.
Ha ama o şeydir biliyor musunuz?
<laughs>
Evet, Türkiye'deki doksan üç Harbi sonrası Türkiye'ye göçmüş olanlar bilmez. Çünkü onlar rahat. Hatta ben onlara e, Türkiye'leşmiş Ahıskalılar diyorum. Yani yanlış anlamayın.
Yani biz.
Evet.
<laughs>
Çünkü o sıkıntıları şükür ki siz yaşamadınız. Sürülen bölgelerde Ahıskalılar kendi özünü korumasaydı asimile olur giderdi. Erirdi o toplumlarda.
Yani kırk dörtten sonra gelenler herhalde daha fazla, e, bu süreci yaşadılar.
Tabii onlar, evet, Türkiye dışında yaşayanlar kaç yaşında olursa olsun, ister ki on yaşındaki siz çocuğa sorun, Ahıska'daki hangi köylü olduğunu çok rahat söyler, anında cevap verir.
Peki bunu araştırabileceğimiz biz Türkiye'leşmiş Ahıskalı olarak.
Ha siz işte sizin atalarınız, dedeleriniz hangi köyden geldi?
<laughs>
En azından köy olmasa da bölgeden geldi. Hangi aileye mensupsunuz söyledikten sonra hemen ortaya çıkar.
Bununla ilgili bir şey falan var mı? Çalışmalar var mı? Yani bu vakıflarda, Ahıskalılar Vakfı vesaire.
Yani e, vakıflarda değil de bunu ne biliyor musunuz? Osmanlı arşivinde e, kayıtları vardır. E, muhacirlerin kayıt şeyleri vardır. Bu nüfus sayıları vardır. Ondan sonra vergi defterleri, hatta Ahıska bölgesinde Gürcülerin oluşturdukları vergi defterleri vardır. Çıldır eyaletinin vergi defteri vardır. Oradan aileler, haneler, kaç kişiler, hane başı oradan çıkabilir. Yani bu daha çok işte muhacirin komisyonunun tutanaklarından çıkar. Orada bulabilirseniz ne ala.
O zaman bir araştıralım.
Evet.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim bizleri kırmayıp programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle güzel bir Ahıska şivesiyle kapanış yapmak ister misiniz?
Olur. Memnuniyetle, gururla mensup olduğum halkın konuştuğumuz şivesiyle. Allah razı olsun kardeş. Bugün bizi buraya getirdin. Ben milletimi anlattım. Ben milletimi severim. Halkımı severim. Biz Türküz. Özbeöz Türküz. Biraz gönlüm gitti. Bağışlayın. Olmazsa her şey iyi oldu. Ahıskalılar Türktür ve hep Türk olur. Türk kalır. Sağ olun. Allah razı olsun.